Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın salatı, rahmeti, bereketi Hz. Muhammed Mustafa'ya olsun. Onun ehli beytine, imamlara ve mehdilere olsun. Nasihatlar konusunu işleyeceğim. İnsanlara en büyük nasihatım anne babalarına iyi davransınlar. Onların dualarını alsınlar. Onların duası peygamber duası gibidir. Anne babasının duası peygamber duası gibidir. İster size baksın veya bakmasın veya size hiç bakmamış olsun. Camiye mi bıraktı? Yıllarca bakmadı mı? Onun 9 ay sizi taşımasının bir ayını dahi ödeyemezsiniz. Bir ayını dahi ödeyemezsiniz. O yüzden oradaki bir ayı çok vefalı bir durumda dikkat etmek gerekir. O bir ayı 8 ay, 9 ay sizi taşıması, o bir ay size iyilikte bulunmuştur. Bir ay. Ve siz ona bir şeyler yapmanız gerekirken siz ondan beklemeniz olmaz. Bu doğru bir mantık olmaz. Yani her iki durumda da anneniz size çok iyi baksa da, çok iyi bakmasa da siz bu sınav gereği bu dünyada herkes göçecektir. Hepsi ölecektir. Her canlı ölümü tadacaktır. Allah'ın izniyle. Anne babalarınıza iyi davranın, saygılı davranın, dediklerini yapın, onların gönüllerini alın. Eğer ki onların gönüllerini almamış, dualarını almamış, bir de üzmüşseniz, ikisini de üzmüşseniz, kapı açılmaz. Yani işleriniz ters gider. O kapı ters gider. O yüzden Müslüman akıllıdır, basiretlidir, hikmetlidir. Nerede ne yapacağını bilir. Baksa da bakmasa da. Hiç onları aldırmayın. Sadece sizden bir tek şey var, onu yapın. İyilik edin. İyilik edin. Başka bir şey değil.
İyi insan iyilik eder. Kötü insan kötülük eder. Siz kötü olmayın. Her daim o kötü olsa da. Ha, şurada bir fıkıh sorusu gelebilir ama o kötüydü. İşte babam kötüydü, annem kötüydü vesaire. Kötü olsun, iyi olsun, size baksın, bakmasın. Siz sadece iyilik yapın. Siz sadece iyilik yapın. Her ne olursa olsun. Her ne olursa olsun. İster iyi olsun, ister kötü olsun. İster baksın size, ister bakmasın. Her ne olursa olsun siz iyi davranın, iyilik edin, güzellikle bulunun, yardımcı olun. Çünkü insanın bir tane annesi vardır, bir tane babası vardır. Arkadaş gibi değildir. Yarın bir gün başka bir arkadaş edinirsiniz. 100 arkadaşınız olur. Bir üniversiteye gidersiniz, 200 olur, 300 arkadaşınız olur. Ama anneniz babanız bir tane. O bir tanenin değerini iyi bilin. Yaşam süresi zaten kısa. Ahir zamanda zamanlar hızlı geçiyor. Bir yıl bir ay gibi geçiyor. Ya seneden seneye belki görüyorsunuz, bayramdan bayrama. Onu da kırmayın, üzmeyin, iyi davranın, saygılı davranın. Bu şansı yakalayın. Çünkü bu büyük bir şanstır anne babanın duasını almak. Duasını alan da hayırlı evlattır. Geleceğe açıktır, parlaktır. Nasihatım bu kadar. Allah'ın salatı, selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti bütün peygamberler üzerine olsun. Allah'ın salatı, rahmeti, bereketi evliyalara, ehli beyte, imamlara, mehdilere olsun.